Merhabalar, ben Batuhan Çakmak. Her haftanın pazar günü global piyasaları, emtiaları ve Borsa İstanbul'u analiz ettiğim haftalık yorum videoma hoş geldiniz. Sırasıyla A B D borsaları, Almanya borsası, güven endeksi, dolar endeksi, emtiaları ve döviz paritelerini yorumlayıp son olarak Borsa İstanbul ile bitireceğim bir analiz videosu olacak. İlgili olduğunuz alana gitmek isterseniz videonun süre ilerletme kısmından direkt endeks yorumunun süresine tıklayabilirsiniz ve o endeksin yorumunu dinleyebilirsiniz. Şimdi S and P beş yüz ile başlayalım. Bu S and P beş yüzün direkt, e, endeks grafiği. Gördüğünüz üzere daha önce birçok kere direnç gördüğü bir direnç, e, trendi diyelim artık buna. Seviyesinden geçtiğimiz, e, haftalarda da bir direnç gördü. Hatta direkt geçen hafta bu seviyeden direnç gördü. Ben S and P beş yüzü vadeli grafikten incelediğim için vadeli grafiğine geçiyorum. Yalnız burada belirtmek isterim ki bu direnç çok önemli bir direnç. Yani pandeminin, e, düşüşünün başladığı direnç de burası. E, daha önce önemli dönüşlerin olduğu direnç seviyeleri de burası. Ve burada haftalık, e, görünümde bir ikili tepe oluşumu mevcut. Yani eğer S and P düşecekse, yani A B D piyasaları kan kaybedecekse dönüşüm başladığı yer burası olabilir. Şimdi S and P beş yüzün, e, vadeli grafiği, benim kullandığım grafiğe gidelim. Çünkü bu grafik yirmi dört saat açık. Yani hafta içi, e, sadece gece on ikide bir saatliğine kapanıyor ve sonra tekrar açılıyor. Bu sebepten ben buradan yapıyorum analizlerimi. S and P beş yüzün grafiğine burada baktığımız zaman, e, yükselen bir trendi mevcuttu. Yani yaklaşık, e, iki, üç, dört, beş, altı kere test ettiği trendi aşağı kırmıştı. Yani burada aslında görünüm negatif fakat, e, bu kısada bir trend olduğu için, e, kısada bir düzeltmeyle yoluna da devam edebilir. Ama yoluna devam edebilmesi için şurada bir wedge görünümü var. Bu wedge görünümü yukarı kırması gerekiyor. Öncelikle S and P'yi bu şekilde takip edeceğiz. En önemli destek seviyemiz de bu hafta üç bin dört yüz yirmi seviyesi olacak. Şimdi burada önemli olan nokta şu. A B D seçimlerinde bir belirsizlik hakim biliyorsunuz. Trump mı kazanacak, Biden mı kazanacak? Tabii bir seçim olduğu için, e, henüz belli değil. Fakat, e, anketlere göre Biden önde götürüyor. Ama bundan bir önceki seçimde de, e, Clinton önde götürürken Trump seçilmişti. Ben yine Trump'ın seçileceğini düşünüyorum. Yani olası etkilerine bakarsak eğer Biden'ın seçilmesi de Trump'ın seçilmesi de büyük bir fark yaratmayacaktır. Fakat Biden Türkiye için ve gelişmekte olan ülkeler için, e, bir nevi daha riskli bir, e, başkan olarak görünüyor. Yani daha risk teşkil eden bir başkan olarak görünüyor. O yüzden eğer seçimden Biden'ın çıkacağı kesinleşirse bu Borsa İstanbul'u bir tık daha negatif etkileyecektir. Ama önemli olan aslında S and P beş yüzün negatif veya pozitifliğinin Borsa İstanbul üzerindeki etkisi olacaktır. Ya da bütün global market üzerinde diyelim. Çünkü A B D borsası öyle bir borsa ki aşağı düştüğü zaman bütün piyasaları aşağı çekiyor. Yani, e, bütün piyasalar için pilot endeks A B D endeksleri olarak geçiyor. E, bu sebepten baktığımız zaman da şu anda ne bir pozitiflik ne bir negatiflik. Yani burada bir yukarı kırılım dahi olsa bu, e, direncin üzerinde bir aylık kapanış. Bakın haftalık da demiyorum çünkü o kadar uzun süreli bir direnç bu. Şu şekilde göstereyim tekrar. Hani iki bin on ikiden itibaren gelen bir direnç. Bu direncin üzerinde aylık bir kapanış olmadığı sürece bu dirence çarpa çarpa yükselebilir tabii ki. Fakat görünüm hep, hep negatif olacaktır. Yani aylık bir kapanış gelmediği sürece. Aylık kapanışa da çok yakınız aslında. Bu hafta böyle bir rally'e çıksa S and P ve bunun üzerinde aylık kapanış yapsa çok güzel olur. Fakat aşağıya doğru gitmeye kalkarsa, yani seçimin belirsizliği, pandeminin tekrar yükselişe geçmesi rakamların tüm dünya genelinde, e, bunun aşağıya gitmesi için, e, daha olası görünüyor. Yani S and P'nin aşağıya gitmesi bu sebeplerden daha olası görünüyor. Baktığımız zaman dediğim gibi kısada görünüm S and P için ne negatif ne pozitif, nötr. Yani yaklaşık hep dört haftadır aynı cümleyi kuruyorum ama yine endeksler bir karar bölgesinde. Yani yukarıya doğru bir rally mi, aşağı doğru bir, e, düşüş mü gelecek? Henüz piyasanın ayı mı boğa mı olduğunu bilmiyoruz. Ama seçimlerden sonra biraz daha net yorumlar yapabileceğimize ben inanıyorum. Hemen bir diğer A B D endeksi olan Dow endeksine bakalım. Dow endeksinde de yani S and P'den farklı bir durum söz konusu değil. Zaten bir alan içine sıkışmış durumda. otuz bin puan üzerine atmadığı sürece, e, Dow otuz içinde yeni bir rally'den söz etmemiz mümkün değil. Çünkü zirvesi burası. Yani yirmi dokuz bin altı yüz seviyeleri Dow otuzun zirvesi. E, buralarda da şu çizgiyi şu an ben geçici olarak çekmiştim. Yani burada da yine bir wedge görünümüne yormak istersek, evet burada bir wedge görünümü var diyebiliriz. Ama zoraki olur. S and P beş yüzdeki biraz daha net bir wedge. Yani S and P beş yüzde söylediğim bütün yorumlar Dow otuz için de geçerlidir. Almanya endeksine bakalım. Geçen hafta, e, DAX endeksinde şunu söylemiştim. Burada bir, e, trend olduğunu ve şu trendde bir altı yüz on sekiz çekilmesi olduğunu dile getirmiştim. Aynı zamanda bir, burada bir oba görünümü de vardı kısada. Aynı büyük zaman diliminde de yine bir oba görünümü mevcut. Yani iki oba var burada. Ayrıca bir de altı yüz on sekiz düzeltmesi var. altı yüz on sekiz düzeltmesi hedefine ulaşmış. Yani geçtiğimiz hafta hedefine ulaşmış ve hedefinden sekmiş. Bu aynı zamanda bir destek bölgesi. Artık şu çizgilerin bizim için çok da bir önemi kalmadı. altı yüz on sekiz düzeltmesinin de pek bir önemi kalmadı. Tamam. Şimdi burada bir oba görünümü mevcut. Burada da bir oba görünümü mevcut. Fakat burada çok önemli bir trend desteği mevcut. Bu trend desteği aşağı kırılmadığı sürece, yani on iki bin dört yüz puan altında net bir kapanış gelmediği sürece biz buna günlük kapanış diyebiliriz şu an için. E, Dow endeksi de destek görmüş ve yükselişe geçmiş diyebiliriz. Zorlama mı olacak? Şuradan bir bakayım bir wedge görünümü. Yok ya, burada bir düşenden bahsedebiliriz. Yine on iki bin sekiz yüz üzerinde de bir günlük kapanışa tekrar pozitif görünüme de geçebilir DAX endeksi. E, ama dediğim gibi büyük zaman diliminde bir oba mevcut. Yani A B D piyasası düşüşe geçerse D A X'ın da düşüşe geçmek için düşüş formasyonu hazır gözüküyor. Burada da görünüm şimdilik pozitif çünkü destek üzerinde. Yani destek üzerinde kaldığı sürece bizim için bir problem yok. Hemen güven endeksine geçelim. Güven endeksi biliyorsunuz S and P beş yüzün volatilite endeksi, yani hareketlilik endeksi. S and P beş yüz ne kadar çok hareket edeceğine inanırsa yatırımcı, yani ne kadar çok yükseliş düşüşün çok fazla olacağını, bir belirsizlik olacağını düşünürse gidip opsiyon satın alıyor. Opsiyon satın alması durumunda da V I X endeksi harekete başlıyor. Ne kadar çok opsiyon alınırsa, e, V I X endeksi yukarı gidiyor. Şu an için çok uzun bir süredir, yani yaklaşık Eylül bir ay olmuş, bir aydır sıkıştığı bir alan var.
otuz puanla yirmi dört puan arası. Yani bir yirmi dörde gidiyor sekiyor, bir otuza gidiyor sekiyor. Hala bire doğru kırılım yapmış değil. Kırılım yaptığı zaman burada bir rectangle formasyonu onaylayacak. otuz üstünde otuz, otuz beş puana, yirmi dört altında da on sekiz puana kadar düşebilir. Yani ben bu görünümün, rectangle'ın seçimlerden sonra onaylanacağını düşünüyorum. Yani yukarı yönlü gideceğine inanıyorum ben. Bunun da yukarı gitmesi piyasalar için negatif bir durumdur bu arada. Yani S and P beş yüz Volatility Endeksi, V I X endeksi yukarı gidiyorsa eğer piyasalarda aşağı gidiyor diyebiliriz. Çünkü bu aynı zamanda korku endeksi, güven endeksi olarak da söylenir. Bunun yukarı gitmesi piyasaya karşı güvenin azaldığını gösteriyor. Bu sebepten bu rectangle'ın nereye kırılacağı bizim için önemli. Şu an için net bir yönden söz etmemiz mümkün değil. Dolar endeksine bakalım. Biliyorsunuz dolar endeksi ben iki haftadır, üç haftadır söylüyorum. Bu dolar endeksi bize seçimin de kararını verecek. Yani yukarı kırılırsa dolar güç kazanacak demektir. Ee, ben biraz daha Trump'ın seçilmesi sonucunda doların güç, güç kazanacağını düşünüyorum. Biden kazanırsa da aşağı gideceğini düşünüyorum. Ama belirsizlik olduğu sürece zaten bu endeks aşağı gidecektir. Yani seçim belirsizliği nedeniyle doların güç kazanması çok da mümkün değil. Ee, zaten o şekilde de oluyor. dört kere e, direnç gördü bu trendten ve aşağı doğru da ilerliyor. Desteği an itibariyle doksan iki bin beş yüz ve yani şu seviye destek seviyesi ve şurası doksan bir bin altı yüz. Yani ola ki doksan bir bin altı yüz değil orası gerçi, doksan bir bin yedi yüz elli. doksan iki bin beş yüz altına inerse doksan bir bin yedi yüz elliye kadar düşüşü görülür. Yani bu ne kadar düşerse dolar güç kaybediyor demektir. Bu da gelişmekte olan ülkeler için pozitiftir. Yani bizim ülkemiz için de pozitif bir durumdur. Doların güç kaybetmesi demek, e, doların değer kaybetmesi demek aynı zamanda. Ve Türk lirasının e, dolar karşısında yükselmesine sebep olur. E, böylece bizim yatırımcımız da biraz daha güven bulur yani piyasadan. Çünkü dolar düşüyor, Türk lirası yükseliyor gibi bir izlenim oluşuyor. Gerçi öyle değil. Yani dolar, dolar T L'ye baktığımız zaman dolar endeksinin düşmesine rağmen Türk lirasının daha fazla düştüğü için dolar T L'nin yükseldiğini göreceğiz birazdan. Onu da göstereceğim. Dolar endeksinde durum bu şekilde. Hemen gidip dolar, yani dolar endeksine baktığımız zaman güç kaybetmeye devam ediyor. Hemen gidip dolar T L'ye bakalım. Şimdi dolar T L'ye baktığımız zaman ben geçen hafta şuraya bir trend çekmiştim. Gayet eğreti bir trendti. Aşağıda kırıldı. Gerçi e, tam da kırıldı diyemeyiz. Yani burada trende saygı göstermiş ve tekrar üstüne attı. Neden böyle bir şey oldu? Çünkü piyasa Merkez Bankası'ndan yüz yetmiş beş baz puan olmak üzere bir faiz artışı bekliyordu. Merkez Bankası bırakın yüz yetmiş beşi hiç faiz arttırmadı. Sıfır. Yani faizi sabit tuttu. Bu sebepten gerek bizim bankalar olsun, gerek Borsa İstanbul olsun, Borsa İstanbul'un BIST endeksleri olsun, gerekse dolar T L olsun, beklenti karşılanmadığı için direkt negatif yöne gitmeye başladı. Bankalar düşüşe geçti, dolar T L yükselişe geçti ve böyle bir hal aldı durum. Ee, genel olarak baktığımız zaman benim de kısada desteklediğim yedi seksen beş tamam aşağı kırıldı ama bu beklenti sonucu kırıldı ve tekrar üstüne attı. Yani burası aslında hala bir destek seviyesi olarak kullanılmaya devam edilebilir. Hala bu trend bir e, yükseliş trendi olarak kullanılmaya devam edebilir. Burada bir sorun yok. Çünkü bu trendin net olarak aşağı kırıldığını söyleyemeyiz.
Kısada baktığımız zaman hedefi doların sekiz yirmi, yani Merkez Bankası'nda faiz arttırmadığını düşünürsek dolar değer kazanmasa bile, yani D X Y dolar endeksi düşse bile Türk lirası daha fazla değer kaybedeceği için içinde bulunduğumuz ekonomik sıkıntılar sebebiyle e, dolar T L yükselişe devam edecektir ve sekiz yirmi hedefine de ulaşacağını ben düşünüyorum şahsen. Euro T L'ye bakalım. Euro T L destek seviyesini dahi aşağı kırmamış. Yani baktığınız zaman faiz artışından önce bile dokuz yirmi altına inememiş. Hatta çok yaklaşmış ve oradan dönmüş bile diyebiliriz. Kısada hedefini ben dokuz elli dokuz olarak görüyorum. An itibariyle bu hedefi de güncelleyip şu trendin üst çizgisi olan dokuz yetmiş üçe kadar çekebiliriz. Yani bu trende değdiği zaman ben bir e, müdahale veya e, ne diyeyim, ülke hakkında bir gelişme desem herhalde daha doğru olacak. O zaman bekliyorum. Yani ben bu kısada dövizin yükselişe devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi altına bakalım. Ons altında durum ne? Ons altında durum e, baktığımız üzere aslında hala destek üzerinde. Yani burada bir destek var ama tam olarak konsolidasyon bölgesi olarak görmemiz lazım burayı. Buradaki yükselen trend nerede? Bundan emin olamıyoruz. Çok fazla fitil var yani. O yüzden şunu şimdilik silelim. Biz buna yatay bir destek olarak bakalım. Yani buna biz bin sekiz yüz doksan sekiz dolar desteği olarak bakalım. Kısada baktığımız zaman yani büyük zaman diliminde bir oba vardı. Fakat bu obayı şuradaki hareketle bozdu. Ama bu sefer de küçük zaman diliminde bir oba var. Yani aslında olay şurada şu. bin sekiz yüz doksan sekiz aşağı kırılacak mı, kırılmayacak mı? Yoksa e, yeni direncimiz tabii artık şurası. bin dokuz yüz yirmi bir dolar direnci. bin dokuz yüz yirmi bir yukarı kırılacak mı, kırılmayacak mı? Yani biz bu aşamada hangisinin önce yukarı kırılacağına bakacağız. Benim düşüncem e, yukarı kırılımın önce geleceği, yani altının yükseleceği yönünde, ama sadece düşünce, yani grafiğe baktığımız zaman altın yükselecek veya düşecek diye şu an yorum yapmak mümkün değil. Çünkü bir alanda sıkışmış, yani mavi alanda nasıl sıkıştığını görüyorsunuz. Yaklaşık on beş yirmi gündür bu alanı geçememiş. Biz burada izleyeceğimiz bu hafta bin dokuz yüz yirmi bir dolar direnci ve bin sekiz yüz doksan sekiz dolar desteği olacak. Bir alt destekte bin sekiz yüz seksen iki dolar. Daha güvenli bir işlem istiyorsanız bin sekiz yüz seksen iki dolar altına inmesi durumunda short açmanız daha mantıklı olacaktır. Yani A B D seçimlerindeki belirsizlik yatırımcıyı güvenli liman olan altını almaya itebilir. Böylece altın bin dokuz yüz yirmi bir doları kırıp yükselişe doğru hareket edebilir diye düşünüyorum ben. Hemen gram altına geçelim. Bakalım bizim ülkemizde durumlar ne? Şimdi gram altın rectangle'ı onaylamak üzere. Yani tam olarak rectangle şurada arkadaşlar. Şu şekilde bir rectangle var. Önceki zirveden çizdiğimizde. Zaten buradaki üçgeni kırmıştı. E, Merkez Bankası'nın faiz kararından sonra da zaten altın çok fazla sallanmadı bile diyebiliriz. Yani altın düştü globalde, ons altın az önce gördüğünüz bir miktar satış yedi. Ama bizde do- dolar Türk lirası yükseldiği için altın aynı seviyede sabit kaldı. Ben dört yüz doksan liranın da yukarı aşılmasıyla birlikte beş yüz on liraya doğru gidileceğini düşünüyorum ve bu hedefinde önümüzdeki iki üç hafta içerisinde görüleceğini düşünüyorum. Artık desteğimiz dört yüz yetmiş lira değil, dört yüz yetmiş beş lira oldu. dört yüz yetmiş, hatta dört yüz yetmiş beş lira değil, dört yüz seksen lira oldu. Yani buradaki önemli direnç seviyesinin bile aşağı kırılmaması gerekiyor. dört yüz seksen lira üstünde kaldığı sürece altın, gram altın pozitiftir. Kısada da beş yüz on lira hedefi vardır diyebiliriz biz. Ons gümüşe geçelim.
Ons gümüş çok güzel bir trendin üzerinde. Şuradakine yani fake bir kırılım da diyebilirsiniz. Yani bir anlık hızlı bir düşüş de diyebilirsiniz. Fakat bu trend desteği üzerinde durmaya devam ediyor. Desteği an itibariyle yirmi dört dolar. yirmi dört dolar üzerinde kaldığı sürece yirmi altı dolar ilk hedefi olacak. yirmi altı doların e, ilk hedefinden sonra burada bir düşen kanal mevcut. Olası bir düşenin üstüne atması durumunda da Fibonacci seviyelerine gidecektir. Yani yirmi sekiz dolar, otuz dolar, otuz üç dolar şeklinde hedefleri var. Şu an için görünüm e, ons gümüşte pozitif. Fakat bizim için önemli olan gram gümüş. Ona bakalım. Gram gümüşte de aynı şekilde yani bu trend korunuyor. Ya bu trendi doğru bir şekilde çizelim. Net bir şekilde çizelim. Bu trend şu şekilde arkadaşlar. Daha doğru çizdiğimiz zaman bakın yani spesifik olarak şu trend destek alanının üzerinde kalmaya devam ediyor. Ne zaman ki altı lira seksen kuruş üzerine atar bu gram gümüş, o zaman yeni bir ralliden söz edebiliriz. Fakat şu an için desteğinden güç ala ala en azından destek onu yukarı itiyor, yükselmeye devam ediyor. Sizin mesela stop seviyeniz kaç olmalı derseniz stop seviyeniz bence şu seviyeler olmalı. Yani burada net bir stop seviyesi de verilemez ama şurası ideal gözüküyor. altı lira. Zaten altı lira psikolojik de bir destektir, destek dirençtir. Yani gram gümüş için altı lira de stopu kullanılabilir. altı lira seksen kuruş da sizin ilk direnciniz. Bunun da geçilmesi durumunda yeni bir ralliden söz edebiliriz. Brent petrole bakalım. Evet, Brent petrol. Şimdi Brent petrolde şöyle bir durum var. Şurada bir, şu alanı silelim öncelikle. Şurada bir çift dip olduğunu düşünüyorum ben. Fakat yukarı e, kırılım gelmediği için, yani şu kırk dört dolar üzerine bir atılım gelmediği için henüz onaylanmış diyemeyiz bu çift dibi. Aynı zamanda burada da bir konsolidasyon bölgesi var. Burada bir üçgen var diyebilirsiniz. Yani şöyle bir çizerek burada bir üçgen var diyebilirsiniz. Rectangle var diyebilirsiniz. Fakat burada bir konsolidasyon bölgesi var. Bizim için önemli olan o. Ve bu konsolidasyon bölgesi kırk üç buçuk dolar üzerine atılmadığı sürece yukarı doğru, yani pozitif şekilde onaylanmış olmuyor. Veya kırk bir dolar otuz sent altına inmediği sürece de e, negatif yönlü onaylanmış olmuyor. Şimdi burada bir parantez açmak istiyorum. Bildiğiniz üzere e, A B D seçimlerinde iki farklı adayın iki farklı seçim propagandaları var. Yani Biden'ın seçim propagandasına göre kendisi doğal enerji kaynaklarına yatırım yapmak istiyor. Trump ise geleneksel enerji kaynakları, yani petrol şirketlerine yatırım yapmaya devam etmek istiyor. Yani Brent'in yukarı gideceğini düşünüyorsak eğer burada da Trump'ın kazanacağını düşünmemiz lazım. Çünkü Biden kazanırsa doğal enerjilere yatırım yapacak ve geleneksel enerjiler olan petrol şirketleri değer kaybedecektir. Doğal olarak Brent petrol de değer kaybedebilir gibi bir sonuca ulaşabiliriz buradan. Çünkü yani talebi doğal enerjiye yöneltecektir Biden. Trump ise talebi petrole yöneltecektir. Bu sebepten yani aslında bu kırılım da e, kimi seçileceğine göre yön değiştirecektir. Yani aşağı kırılsa ve Biden kazanırsa düşüşe devam edecektir. Yukarı kırılsa, Trump kazanırsa yükselişe devam edecektir diye düşünebiliriz. Şimdi arkadaşlar gelelim asıl bizi ilgilendiren Borsa İstanbul'a. Şimdi Borsa İstanbul'da arkadaşlar geçen hafta yukarı kırılan bir simetrik üçgen olduğunu söylemiştik. Ben hafta içinde şu direnç seviyelerini takip ediyordum. Yani neredeyse de milimetrik dönüşler oldu. Kanal üstünden döndü veya dirence yakın bir seviyeden döndü. Ve kapanışta da bu hafta üçgeni test edip kapattı. Yani aslında görünüm burada test edilmiş bir onaylı simetrik üçgen olduğu durumunda ve yüz otuz beş bin yüz kırk bin seviyelerinde eski puanlamaya göre, yeni puanlamaya göre bin üç yüz bin dört yüz seviyelerinde bir hedefli simetrik üçgen var burada. Yani bu üçgeni tam kurallarına göre çizersek şöyle bir üçgen var burada. Bu üçgenin de hedefi ortalama bin üç yüz seksen altı puan oluyor. Yani şimdi ama baktığımız zaman yani globaldeki belirsizlik, koronavirüsün ülkemizde artmaya devam etmesi, Merkez Bankası'nın faiz arttırmaması, doların yükselişe devam etmesi dediğimiz zaman aslında grafik görünümünü önemsemeden temel e, nedenlere baktığımızda aslında negatif. E, fakat Borsa İstanbul yani bundan ayrışıp yükselebilir mi? Yani düşünsenize altı yedi bankadan oluşan ve bankaların sü- sürekli değer kaybettiği endekslerden bahsediyoruz burada. E, evet ayrışabilir. Yani globalde sorun ne olursa olsun Türkiye bir şekilde ayrışabilir. Yani grafiğe bakarak, tekniğe bakarak bunu söylememiz gerekiyor. Biz teknikçiyiz. Tekniğe baktığımız zaman onaylı bir simetrik üçgen var ve bu e, ayrışabilir diyeceğiz. Fakat teknikte her zaman bir yanılma payı vardır. Bu yüzden de stop vardır. Yani stop seviyesine her zaman güvenmeniz ve stop seviyesinin altına geldiğiniz zaman da stop olmanız gerekir. Arkadaşlar bu hafta bizim takip edeceğimiz stop seviyesi tam olarak bu. bin yüz yetmiş dokuz seksen, yani bin yüz seksen puan. Biz bin yüz seksen puan altına inersek eğer diyeceğiz ki endeks üçgen içine dönüyor. Ve bu üçgen içinde düşüşe devam edebilir. Yani üçgenin içine girecek ve düşüşe devam edebilir. Bu yüzden artık bizim stop olmamız lazım. Büyük zaman dilimindeki simetrik üçgene rağmen stop olmamız lazım diyeceğiz. Fakat şu an için üçgen test edilmiş ve yükselişe devam etme ihtimali var gözüküyor. Şimdi kısada yorumlayalım. Kısada yorumladığımızda şurada bir oba oluşumu ihtimali mevcut. Yani çok da güzel olmayan fakat bir oba oluşumu, yani omuz, baş, burada da bir omuz şeklinde bir oba oluşumu mevcut. Ayrıyetten yükselen kanal, buna da bir rising wedge diyebiliriz. Aşağı kırılmış. Burada bir test edip, şurayı test edip tekrar aşağıda gidebilir. Yani aslında büyük zaman diliminde pozitif olan BIST küçük zaman diliminde negatif. O yüzden bu hafta izleyeceğimiz seviye bizim bin yüz seksen aşağı kırılacak mı? Veya bin iki yüz beş tekrar yukarı geçirilecek mi? bin iki yüz beş yukarı geçirilirse de BIST yüz endeksi rahatlar diyebiliriz. Şimdi BIST otuza geçelim. Ardından bankacılık endeksine bakacağım. Çünkü yani bankacılık endeksinin de durumu çok önemli. Ee, Vakıfbank'a baktığım zaman yani birazdan onun yorumunu yaparım. Şimdi BIST otuz endeksine baktığımız zaman çoğunluğu bankalardan oluşuyor. O yüzden düşüşü daha fazlaydı bu hafta. Yani BIST yüz yüzde iki düşerken BIST otuz yüzde iki buçuk, yüzde üç düştü belki. O, o şekilde söyleyeyim. Ee, burada da onaylı bir simetrik üçgen var. Burada da simetrik üçgen retest'e çok yakın. Ee, ama ola ki burada da destek altına sarkarsak stop olmamız gerekir. Burada da simetrik üçgenin bu haftaki desteği bin iki yüz seksen beş puan.
bin iki yüz seksen beş puan altına inmediğimiz sürece BIST otuz üçgenini test ediyor ve yukarı tekrar gidecektir diyebiliriz. Büyük zaman diliminde bu şekilde. Ne zaman ki bin üç yüz altmış puan üzerine çıkarız, o zaman de-, deriz ki artık simetrik üçgende onaylı, dirençler de geçildi, endeks için rally hazır. Yani bankalarda eğer bu hafta faiz arttırımı gelseydi bu bin üç yüz altmış çok rahat geçilirdi ve BIST bütün globalden ayrışıp bir ralliye gidebilirdi. Ama sağ olsun Merkez Bankası tabii ki kendilerine göre sebepleri vardır. Ben yani onların, e, gerekçelerini bilemem. Okuduğum rapora göre de mantıklı, e, sebepleri var. E, ellerinde kurşun kalsın istiyorlar. Onlar da haklı. Ama vermedi faiz arttırımını ve BIST düşüşe geçti. Şimdi bir de kısa da bakalım BIST otuza. Aynı görünüm, yani BIST yüzdeki görünüm burada da mevcut. Yükselen, yani bir rising wedge, yükselen kama, e, bir obo oluşumu ihtimali ve bin iki yüz seksen beş altına kırılırsa da düşeceğinin ihtimali gözüküyor. Bu hafta takip edeceğimiz BIST otuz için destek bin iki yüz seksen beş, direnç bin üç yüz altmış puan diyebiliriz. Şimdi bankacılık endeksine bakmak istiyorum. Neden bakmak istiyorum? Şu yüzden. Burada onaylı bir flama vardı. Flamanın yarı hedefi alınmıştı. Tamam, yani tamamına gitmesi gerekmiyordu. Ama tekrar baktığımız zaman aslında bankacılık endeksi desteğe geldi. Şimdi mesela Vakıfbank, Halk Bankası, daha çok kamu bankaları, ondan sonra destek, öyle destekteler ki artık yani buradan aşağısı daha da pandeminin de aşağısına gidiyor. Hani yine özel banka, Yapı Kredi, İş Bankası vesaire garanti. E, onlar biraz daha pozitif. Yani baktığımız zaman da desteğe gelmiş bunlar. Yani artık bu mavi alan çok önemli bir destek. Yani kırarken zorlandığımız, aşağı kırarken de zorlanacağımız bir destek burası. Yani aslında bankalar bu hafta tamam düşüşünü tamamladı. Artık tekrar eski haline dönüp yatay kalabilir veya yükselebilir diyebiliriz. Ben aslında bankalara ve BIST endekslerine bu hafta pozitif bakıyorum. Yani çünkü hepsi destekli. Yani kırılım gelmemiş daha. Kırılım gelmediği sürece de teknik olarak şunu demek çok zor yani. Ya bu endeksler düşecek çünkü negatif haberler var. Tamam, mümkün. Ama teknik olarak daha kırılım gelmemiş. Ben teknik kırılımı salı günü, çarşamba günü görürüm mesela. Tamam derim, oldu bu iş. Yani haber etkisi var. Teknikte de kırılım gerçekleşti. E, düşeceğiz diyebilirim. Ama şu an için yani bu pazar gününden önümüzdeki haftanın yorumunu yaparken kırılmamış bir endeks için düşecek demek yanlış olur. Son olarak dolar endeksine bakalım. Yani BIST dolar endeksine. BIST'in dolar endeksine baktığımız zaman da yani dirence çok yakın bir yerden tepki görmüş. Neredeyse dirençten bile tepki görmüş diyebiliriz. Yani tekrar Tobo var diye düşünüyordum ben burada. Tobo'nun da altına geldi. Yani ortalama destek seviyemiz şurası gözüküyor şu an. yüz kırk yedi puan. Yani yüzde bir buçukluk bir sapma payı. Bunu gidip BIST yüzde BIST otuz'a uyguladığımızda da aynı sapmayı alıyor muyuz? Yüzde bir buçukluk. Yani bakın alıyoruz. Yüzde bir buçukta aşağı kırılıyor. BIST otuzda aynı sapma payını alıyor, alıyor muyuz? Aynen tam olarak alıyoruz yani neredeyse. Artık BIST dolar endeksi de BIST yüz ve BIST otuz endeksiyle uyuştuğuna göre, bankacılık endeksiyle de uyuştuğuna göre hepsinin bir destekte olduğunu, yüzde bir buçukluk bir sapma paylarının olduğunu ve artık bu aşamadan sonra BIST'ten bu hafta yükseliş beklememiz gerektiğini ama ola ki bu destekler aşağı kırılırsa da stop olmamız gerektiğini anlamış olduk arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu aşamaya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beni Twitter'dan Ve YouTube'dan takip ederseniz yorumlarımı da kaçırmamış olursunuz. Bildiğiniz üzere Twitter'dan da hafta içinde güncel olarak sürekli gün içinde tweet atıyorum. Yani onları da takip ederseniz size faydalı olacağını düşünüyorum. Tekrar teşekkür ederim. İyi günler.